Lighting Parfume Bottle buldum arkadaşlar. Silah olarak gösteriyor. Parfüm şişelerini kullanabiliyorsunuz. Lokasyon burada. Haritada D L C paketinde. Buraya şuradaki, e, Dragon's Pit zindanını tamamlayarak geliyorsunuz arkadaşlar. Zindana burası değil. Zindana buradan böyle gelip düz devam ettiğinizde zindana ulaşıyorsunuz. Zindanı tamamladığınızda buradan çıkıp bu şekil buradan buraya ulaşabilirsiniz. Burada da nehrin ortasında şu ölü adamın üstünde nehre yıldırımlar düşüyor bu arada. Onun üstünden alabilirsiniz. Koruyan böyle yıldırım atan üç dört tane daha şey var. Koyun var. Onları da indirirsiniz. Lokasyon olarak burada Dragon's Pit, e, zindanından buraya ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim.